Git! Yak!
Gidecek canı pahasına.
Yak beni al orospu çocuğu!
Oldu mu? Oldu mu?
Yaktım! Yaktım!
<laughs>
Yaktım!
Nasıl yaktın? Oldu mu?
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Olmuştur, olmuştur.
Oldu mu?
Amına kodumun çocuğu seni!
Ya ne oldu?
Öyle
<laughs>
Dur, sesini çekiyorum. Neydi, F11 miydi? Amına koduğumun.
Bir dakika oğlum, bitti mi, emin misiniz? Ben niye oynuyorum hala? Aa bitti.
Dur bakayım.
Bitti amına koyayım.
Bitti. Bitti. Orospu çocuğu.
Ananı sikti.
<laughs>
Senin ben ananı sikeyim. Sesini aldım, SS'ini aldım.
Sonunda ya.
Piçin suratıma bakıyordu.
Daha daha. <laughs>
Yan orospu çocuğu seni.
Deli ettin lan bizi. 3 aydır.
Gerçek hayalet avcısı oldum. Artık bırakamam bu mesleği.
Ezdi bu arada ya. Oyun mu lan bu? <laughs>
Sonunda var ya, gerçek olsa bak benzini böyle döküyorum.